Merhaba, ben avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var. İptal kararı. Bunun önemini anlatacağım. İşletenin değişmesi halinde, yani aracı sattığınız zaman veya satın aldığınız zaman sigortanın sorumluluğu eski sahibinin, kim sat, mesela ben sattıysam benim yaptırdığım sigortanın veya ben aldıysam aldığım kişinin daha önceden yaptırdığı zorunlu sorumluluk sigortasının sorumluluğu devam ediyor mu etmiyor mu? Şimdi eskiden kanun maddesini okuyorum size. Bu hala yürürlükte. Aralık iki bin yirmi dörtten sonra bay bay gidiyor. doksan dördüncü madde var. Karayolları Trafik Kanunu'nun doksan dördüncü maddesinde diyor ki sigortalı aracın işletenlerinin değişmesi halinde, yani satılması halinde devreden kişi on beş gün içinde sigortacıya durumu bildirmek zorundadır. Hani bak ben bunu devrettim, haberin olsun. Sigortacı sigorta sözleşmesini, sigortacı kim? Atıyorum Aksa Sigorta. Aksa Sigorta durumun kendisine tebliğinden itibaren on beş gün içerisinde isterse sözleşmeyi feshedebiliyor. Diyor ki artık işleten değişti. Aracın eski sahibi Ömer'di. Şimdiki sahibi Ahmet. Ben Ahmet'le aynı sigorta poliçesini devam ettirmek istemiyorum. on beş gün içerisinde kendisine haber geldi. Tebliğinden itibaren on beş gün içerisinde feshedebilir. İşin ilginci, feshettiği zaman da bir sonraki fıkra, dördüncü fıkra, sigorta fesih tarihinden itibaren on beş gün sonrasına kadar geçerlidir. Yani sigorta feshi yaptı. Aksa Sigorta dedi ki ben bugün itibariyle on sıfır yedi iki bin yirmi dörtte aracı ben sattım, hemen bildirdim. Onlar da sözleşmeyi feshetti. Dedi ki ben dedi feshettim, artık Ahmet'le devam etmeyeceğim dedi. Bu arada sattıktan ben sonra ve bu fesih yaptıktan sonra on sıfır yedi ya, diyelim üç gün sonra da on üç sıfır yedide Ahmet bir kaza yaptı. Biri öldü. Ahmet kendisi de Z M S S yaptırmamıştı. Yeni Z M S S yaptırmamıştı bu arada. Yaptırmamışken bu kaza meydana geldi. Ne olacak? Benim sigortam Aksa Sigorta on beş gün boyunca, bakın fesihten itibaren on beş gün boyunca, yani on sıfır yedide yaptı, yirmi beş sıfır yediye kadar bu poliçe hala geçerli, feshetse bile geçerli, ödemek zorunda kalıyordu. Kime? Ahmet'in çarptığı üçüncü kişi, diyelim ki onun da adı Onur olsun. Onur'un bacağı koptu. Onur'a tazminat ödemek zorunda kalıyordu. Şimdi bu halen yürürlükte ama Anayasa Mahkemesi iptal etti. Niye yürürlükte? Çünkü dedi ki bu bunu on ikinci ay iki bin yirmi dörde kadar beş on iki iki bin yirmi dörtte geçerli olmak üzere iptal ettim dedi. Anlatabiliyor muyum? beş on iki iki bin yirmi dörtte, yani bugün bu verdiğim örnekte Onur'un zararını hala Aksa Sigorta ödemek zorunda. beş on iki iki bin yirmi dörtten sonra ne olacak? Ödemek zorunda kalmayacak. Haberiniz olsun. Yani şunu yapın. Anayasa Mahkemesi buna çok özellikle değindi. Dedi ki bu çok basit telafisi olabilen bir şey. Yeni alan kişi Ahmet aracı aldığında hemen Z M S S yaptırsın. Yaptırmak zorunda. Aynı gün feshedilir işleten değişince. Aynı günde arkadaş, yeni alan arkadaş yeni Z M S S yaptırsın. Buna zorunlu tutun. Yani yasa bunu sağlasın. Problem şurada tabii ki. Kanun bunu sağlasın. Yani aracı devralırken aldığı anda hemen Z M S S poliçesi, yeni Z M S S poliçesini ibraz etsin. Yaptırmazsa on beş gün boyunca eski sigortanın devam etmesi veya işte eski sigortalının, sigortalıya bir doksan dördüncü maddede değinmemiş ama Ahmet gitti diyelim ki alkollüyken yeni alan kişi alkollü birinin ölümüne sebebiyet verdi. E, sözleşme on beş gün daha geçerli olacaktı poliçe. E, sigorta ödeyecek bu tazminatı. Sonra rücu etmek isteyecek. Kime rücu edecek? Sözleşmenin tarafı hala Ömer gözüküyor. İşleten değiştiğinde sözleşme feshedildi. Bak feshetti. on beş gün daha geçerli. Yani Ahmet'le bir sözleşme yapmadı. Sadece on beş gün daha geçerli. Örneğimizde on sıfır yedide ben bunu sattığımda otuz sıfır yedide olsa zaten problem yok. Ama on üç sıfır yedide olsa, on beş sıfır yedide olsa, yirmi sıfır yedide olsa ne olacak? on beş günlük süre içerisinde oldu. Sigorta bunu ödemek zorunda kalacak. Bu olmaz dedi ve Anayasa Mahkemesi bunu iptal etti. beş on iki iki bin yirmi dört tarihinde geçerli olmak üzere iptal etti. Haberiniz olsun. Halen geçerli ve fakat beş on iki iki bin yirmi dörtten sonra artık sigortanın bir sorumluluğu kalmayacak. Bakın genel şartlar var. Bu genel şartlar herkesi bağlıyor ama bu kanuna uyarlanarak yapılmıştı. Kanun maddesi iptal edilince bunu da değiştirmeleri lazım. Zorunlu mali trafik sigortası genel şartlarının C dört maddesinde sigortanın değişmesi diyor. Sigorta sözleşmesi sözleşmeye taraf olan sigortalıyı takip eder. Sigortalının değişmesi her durumda mevcut sözleşme değişim tarihi itibariyle kendiliğinden sona erer ve ilgiliye gün esasına göre prim iadesi yapılır. Yani ben iptal ettim dediğim zaman diyelim bir yıllık bu sözleşmeler zaten bir yıllık yapılır. Dördüncü ayda ben bunu sattım. Dedim ki bana prim iademi ver. Geriye kalan sekiz aylık prim iadesini bana zaten Aksa Sigorta yapıyor. Ancak mevcut sözleşme sigortalının değiştiği tarihi itibaren on beş gün süresince herhangi bir işleme kalmaksızın ve prim ödemeksizin yeni işleten için sözleşme yapılana kadar geçerlidir. Yani sözleşmeyi diyelim ki ben aracı onunda sattım. Adam on dördünde yeni sözleşme başka bir sigortayla yaptı. Ha, on dördüne kadar geçerli. Ama hiç yapmadı. yirmi beşine kadar on beş gün süreyle geçerli diyor. Neydi? Genel şartlarda. E bu genel şartların dayanağı neydi? Karayolları Trafik Kanunu'nun doksan dördüncü maddesi. Ne oldu? İptal oldu. Yani beş Aralık iki bin yirmi dörtten sonra geçerli olmak üzere iptal oldu. Bu genel şartların maddesinde değişmesi gerekecek. Yeni araç aldığınızda muhakkak ve muhakkak hemen aynı gün, hatta aynı saat, hatta aracı hareket ettirmeden doğrudan sigorta poliçenizi yaptırın. Sigortacınızı arayın, poliçeyi kessin, size göndersin. Anlatabiliyor muyum? Yoksa yok on beş gün daha geçerli falan diye hareket etmeyin. Bakın beş Aralık iki bin yirmi dörtten sonra artık geçerli meçerli değil. Tamam mı? Anayasa Mahkemesi'nin kararı bu yönüyle son derece Doğru olmuş. Kısaca bu bilgiyi de vermek istedim. Yani yeni araç aldığınızda veya sattığınızda dikkat edin. Yeni alıcı muhakkak hemen sözleşme yapsın. Siz de sigortanızı hemen bildirin. Sattığınızı bildirin. İşleten değişti diye haber verin. Başınız ağrımasın. Adam alkollüyken falan bir kaza yapar. Allah korusun bak on beş gün süreyle falan sigortanızı öder. Ödedikten sonra rücu konusu çıkacak ortaya. Ayrı bir muamma. Anayasa Mahkemesi bunlara değinmiş. Dikkatli olun. Tekrar söylüyorum. Aracı sattığınızda veya aldığınızda aynı gün zorunlu trafik sigortasını yaptırın. Hatta yetmez, ihtiyari mali mesuliyet sigortası da yaptırın. Bunu da daha önceki videolarımda anlatmıştım. Kendinizi de koruyun, üçüncü kişileri de koruyun. Umarım faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.